Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümü tüm hızıyla devam ediyor. Ayşe evinden okula dakikada 6 kök 2 metre yürüyerek gitmektedir. Evinden okula doğru yürümeye başlayan Ayşe'nin 40 dakika sonra okuluna olan uzaklık kaç metredir? Arkadaşlar 6 kök 2'yi ben neyle çarpmam lazım? 40 ile çarpmam lazım ki Ayşe'nin gittiği yolu bulalım. 46 ile çarparsam 240 kök 2 eder. Peki arkadaşlar şunu düzenleyelim. Kök 128 dışarıya nasıl çıkar? 64 çarpı 2'den 8 kök 2 diye dışarı çıkar. Burada da 60'tan çarpım söz konusu olduğu için ne olur arkadaşlar bakın 480 kök 2 olur. Okulun mesafesi eviyle okul arasındaki mesafe 480 kök 2. 480 kök 2'den gelip 240 kök 2 çıkarırsam aradaki mesafeyi bulmuş olurum, okula kalan mesafesini. 480'den 240 çıksa ne kadar arkadaşlar bakın 240 kök 2 olur. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır. Ofansif Hoca ile matematik kolaylaşır, netler artar. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım.